Diye bir muhatabımız yok. İstanbul'un taksisi.
Yok, onlar genelde bahsettiğiniz
Peki başka bir şirket
İstanbul'un taksisi.
dünyada bu sistemi uyguluyorlar da.
Biz merak etmeyin, adaleti koruruz. Bir kişiye buyurun.
Başkanım, ben bir şey sormak istiyorum. Siz şimdi neden kiralamak yoluna gidiyorsunuz peki?
Niye satacağım sana?
Sizin siz kiralamak.
Yani mecbur muyum sana satmaya?
Efendim? Yok yok, ben diyorum ki tamam tabii
Ya mesela sana plaka satmaya mecbur muyum?
değil de tamam sen bir de neden kiralama yoluna gidiyorsunuz?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak kiralama. Hizmet kalitesini kontrol edeceğim. Benim
Ama
Mevcutları yap
vatandaşım olmaz o.
hayır, belediye İETT'yi kontrol edemiyor.
O senin taksin.
Başkanım, belediye İETT'yi kontrol edemiyor. İETT'de elinden çıkarmaya çalışıyor.
Niye? Bak biz
Siz taksi idare ediyorsunuz.
sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Yok, ben konuşma şeklim ama ben Rizeliyim,
Tamam.
Biraz hele.
Sesini yükseltmeyin.
öyle konuşuyorum.
Biraz hele.
Siz konuşun.
Müsaade edin. Şimdi bak, 6000 tane otobüsü ben tek kalemde yönetmek için karar aldırttım meclise. 6000 otobüsü. Yani ben bir otobüs bir yerde 70 bin lira kazanacak, öbür otobüs orada açlıktan ölecek. Tek standarda getirdik, hepsini kiraladık. Personeli de bize ait, kiramızı ödeyeceğiz otobüs sahibine plakasını. Hepsi de bizi alkışladı. Bak biz otobüsleri tek regülasyonu oluşturduk. Öyle bağıran, çağıran bilmem ne kimse yok. Biz bütün sorumluluğumuzu üstüne aldık otobüsü. Sen otobüsü nasıl idare edemiyorsunuz? Tam aksine idare edecek sistemi kurduk biz. Son çıkan meclis kararı öyle.